Evet. Selamlar dostlarım, ben Kripto Süleyman. Dostlarım, bildiğiniz gibi Etsy'ye devam ediyoruz ve neler oldu neler bitti şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Dostlarım, Etsy'ye hızlı bir şekilde giriş yaptık ve çok güzel satışlar yapmaya başladık. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bugün on sekiz Temmuz ve bugünkü ciro şu anda saat on beş yirmi üç, yaklaşık on iki dolar gözüküyor. üç tane siparişimiz var bu mağazada. E, düne baktığımız zaman dün dört sipariş on altı seksen. Tabii ki bu işte kesintiler düşülmemiş hali, bilginiz olsun. Son otuz güne baktığımız zaman yüz otuz yedi dolar. This month dediğimiz zaman seksen beş dolar. E, tüm zamanlar dediğim zaman ya da ya da bu yıl diyelim, çünkü daha yeni bir mağaza, yüz otuz yedi dolar. Çok fazla yüksek bir kazanç yok. Ama zaten biliyorduk bu mağazanın böyle olacağını. Bu ilk mağaza arkadaşlar. Bu bu şekilde ama ikinci mağazaya geçtiğimiz zaman arkadaşlar şu anda mesela bu son otuz gün ikinci mağazada yaklaşık on bin liralık bir satış gözüküyor. seksen sekiz order var. üç bine yakında bir ziyaretçi almışız. Bu aya baktığımızda ise arkadaşlar yetmiş altı sipariş var. sekiz bin sekiz yüz altmış bir liralık bir satış yapmışız. Gayet güzel iki bin trafik almışız. Ve tüm zamanlara baktığımızda ise on dört nokta iki K'lık bir satış var. dört bin ziyaretçi almışız ve yüz yirmi bir tane sipariş göndermişiz. Aslında burada eksik var arkadaşlar. Şu andaki sipariş sayımız yüz yirmi dokuz bu mağazada. Ve ilk mağazadaki sipariş sayımız arkadaşlar elli yedi oldu. Yani toplamda yüz yetmiş yüz seksen tane bir sipariş gönderdik. Bunlar tabii ki dijital olduğu için herhangi bir kargo ücreti veya zaman kaybı yok. Bazen tabii ki problemler yaşadık. Bu problemleri de hızlı bir şekilde çözüm ürettik. Kimi yaptığımız tasarımlarda hata olmuştu, onu düzelttik. Kimisinde yanlış ürünü almıştı kullanıcı. Yanlıştan kastım şu arkadaşlar, ürünün dijital olduğunu düşünmüyor. Fiziksel bir ürün olduğunu düşünüyor. Biz bu durumlarda hiçbir şekilde münakaşaya girmiyoruz ve müşteriye çözüm üretiyoruz. Yani direkt bunun dijital ürün olduğundan bahsediyoruz ve parasını gerekirse hızlı bir şekilde iade edebileceğimizden bahsediyoruz ve genelde iade istiyorlar ve hızlı bir şekilde hemen iade gönderiyoruz arkadaşlar. Burada kesinlikle bir diretme yok. Hani bu dijital ürün, hani bilmeden aldın, almasaydın gibi bir durum yok. Kesinlikle geri gönderiyoruz. Bu da bize olumlu feedback olarak geri dönüyor. Bilginiz olsun. Bir de ufak da bir tüyo vereyim arkadaşlar. Satış yaptıktan sonra mutlaka müşteriye özel yüzde elli, yüzde altmış indirim kodu gönderin. Bu kodlardan da her on satışta en az iki ya da üç tane geri dönüş oluyor. Bilginiz olsun. Bu da güzel bir tüyoydu aslında sizin için. Bu şekilde mağazalarımız devam ediyor. Bu kısa bir video olacak. Etsy hakkında sorularınız varsa tabii ki videonun altındaki yorum bölümünde yapın arkadaşlar. İlerleyen videolarda bu sorularınızda bilgim dahilinde cevap vereceğim. Herkes vergiyi soruyor, işte muhasebe nasıl oluyor, o nasıl oluyor, bu nasıl oluyor. Arkadaşlar biz o aşamalara gelmedik. Tamam, para çektik ama daha vergi kısmına girmedik yani. Hani o kısımları Satış yapın abi, ondan sonra düşünün. Hani ben bir önceki videolarımda dedim ya, hani elli bin liralık altmış bin liralık bir satış hacmine ulaştıktan sonra zaten vergi sorun değil. Biz onu hallederiz. Önemli olan o satış rakamlarına ulaşmak. Şu anda gayet güzel gidiyoruz. Şu an gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar ve satış hedeflerimize, amaçladığımız hedeflere yavaş yavaş ulaşıyoruz. Ve bu bir başarı mı? Bence başarı. Yani bir buçuk iki ay oldu. İki ayda bu seviyeye ulaşmak gerçekten iyi bence. Evet, dediğim gibi videonun altına yorum olarak sormak istediğiniz soruları yazın. Onları kısa videolar halinde cevaplayacağım. Bilgim dahilinde bilmediğim şey hakkında tabii ki cevap veremem. İlerleyen zamanlarda da bu konuyla alakalı bir eğitim seti çıkartacağım arkadaşlar. Eğitim setinde A'dan Z'ye her şey olacak. Örnek vereyim, bir mağaza nasıl bulunur ya da ürün nasıl bulunur? Hadi ürünü bulduk diyelim ya da tasarımı yaptık diyelim. Müşterilere güzel gözükmesi için neler yapmalıyız ve bunları birebir yeni yapacağımız bir mağazada tabii ki e, listeleme yapacağız. Ve eğitimde o mağazanın linki de olacak ve o, o mağazadaki satışlara göre de tabii ki arkadaşlar bu eğitimi sizlere sunacağız. Bu şekilde bir eğitim düşünüyorum. Eğitim çok bir maliyetli olmayacak ama gerçekten alan ve eğitimdeki içeriği uygulayan kişiler için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bildiğiniz bütün eğitimleri unutun. Açık söyleyeyim, bildiğiniz bütün eğitimleri unutun arkadaşlar. Bu bize bir P D F olarak gelmeyecek. Görüntülü bir formatta gelecek ve bir mağaza üzerinde denenmiş olacak. İsterseniz siz de hiçbir bilginiz olmadan dijital tasarımlar yapabileceksiniz. Çünkü o eğitimde Photoshop'u kullanmaya, işte Illustrator'u kullanmaya kadar birçok şeyi basit şekillerde göstereceğim ve sadece yaptığım şeyleri yaparak siz de benzer bir şekilde mağaza üretebileceksiniz veya aklınızdaki başka bir fikri bu dijital platformlara taşıyabileceksiniz. O şekilde. Evet, sorularınız varsa dediğim gibi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Evet, Discord hesabımızı da açmıştık. Orada da arkadaşlar sorularını soruyor. Müsait olduğum durumlarda kesinlikle cevap veriyorum. Yani bir bilgi sizden saklamıyorum arkadaşlar. Sadece kendi mağazamı tabii ki sizlere açık etmiyorum. Bunu herkes anlayışla karşılayacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi Discord hesabımıza da katılabilirsiniz. Aşağıda bağlantı var. Bazen bağlantı bitiyor arkadaşlar. Bittiği için hemen aşağıda yorum kısmına Discord bağlantısı istiyorum yazarsanız size de Discord bağlantısı gönderebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Gayet güzel gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.